Hayatta aldatmam. Hayatta. Hayatta aldatmam. Hayatta. Hayatta aldatmam. Hayatta. Şimdi ben Nişan abiyi seviyorum. Başka kıza bakmam. Hiç kimseye bakmam.
Kur'an'a yanlış
Oo, olmaz. Ama ben Nişan abiyi seviyorum.
Kızmazsan bir şey sorabilir miyim?
Niye?
Bir soru.
Yok, sorma. Sormazsan sevinirim.
Hande Yener çok adamdır yani.
Yok, adam değil. Kadın, kız.
Yok yani iyi bir insandır.
Ben Nişanlı abi izin vermem. O sürsün.
O sürmesin.
He?
Mişamber abi sürmesin.
Yok, nişanlım Rabia.
<laughs> Mişamber abi ne ama?
De ki senin nişanlın Rabia sürmesin.
Senin nişanlın Rabia.
Sürmesin.
Sürmesin.
Hani ben izin vermiyorum. Yasakladım, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Sürmesin.
Tamam mı?
Tamam.
Aynen. Tamam mı taşılarım?
Tamam. İbrahim Yılmaz ne arıyor burada ya?
<laughs> Adam her yerde amına koyayım ya. Bu adam niye her yerde oğlum ya?
Hadi Metehan abi, kameranı al.
<laughs>
Şey, benim köpeğim 3 sene önce başkent Kiev'de operasyon sırasında öldü. Putin öldürdü. Putin var ya.
Kötü bir şey değildi ya.
Olsun, söyleme.
Özel de değildi.
Yok yok, söyleme. Şimdi köpeğimi kaybettim. Köpeğim. Hadi lan! Evet.
Konyaspor takımları için Trendyol Süper Lig'de 2024-2025.